Ben çok üzgün. Böyle ayrılmak istemedim.
Sana kal demek isterdik İlona. Ancak bu olanlardan sonra...
Açıkçası cesaretimiz kırıldı. Tamam, olayda şahsen bir suçun yok belki ama... sonuçta çocuğumuz söz konusu.
İşin içine çocuk girince... İnsan en küçük bir riski bile göze alamaz İlona. Anne olduğunda bunu daha iyi anlarsın.
Yok, ben zaten karar verdi. Dönecek Sankt Petersburg'a.
Galiba en doğrusu da bu. Bir aylık ücretin.
Ben bir ay çalışmadı ama.
Olsun, al bunu.
Teşekkürler. Siz çok iyi insanlar. Keşke herkes sizin gibi olsa. Geldim Türkiye'ye ne umutlarla. Ama saçın sarı, bacakların uzun. Konuşuyor böyle benim gibi. Herkes bakıyor bana başka gözle.
Ne zaman dönüyorsun?
Yarın sabah.
Gece vakti gitmene gerek yok, kalabilirsin.
Ne kadar çabuk o kadar iyi. Hem ben ayarladı arkadaş. Ev havaalanına yakın.
Nasıl istersen.
Hoşça kalın.
Güle güle İlona.
Şansın açık olsun.
Ömer'i son defa...
Elbette.
Hoşça kal küçük adam. İlona ablan çok sevdi seni. Siz de nasıl derler Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım. Allah yardımcın olsun.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Ee Ömercik, hayat böyle işte. İlona ablan gitti. Kaldık mı biz bize? Hı?
Aşk olsun anne ya. Bize laf mı çakıyorsun şimdi?
Aa, ne münasebet ayol. Ben torunumla konuşuyorum, değil mi? Hı?
Saçma sapan şeylerle çocuğun kafasını dolduruyor.
Efendim Muratçım, bir şey mi söyledin?
Zeynep'e soruyordum Valide Hanım. Şirket yarın başka bir bakıcı yollayacak da. Konuştun değil mi sen?
Evet. Helga isminde bir Alman.
Rus'la başladık, Alman'la devam. Birleşmiş Milletler büyütüyor sanki çocuğu. Sonra hayır bekle.
Anne! Söylenmeyi bırak da yarın Helga geldiğinde evde ol, tamam mı?
Tamam.